Şimdi deyin ki e, Semoş gitti evden deyin. Biz de ona temizlik yapalım deyin.
Aynen.
Sevim de ki çok da pismiş de ben gelmesem de evde pislikten de bilmiyorum ne olacakmış de. Tamam mı? Hadi bir, iki, üç açıyorum.
Arkadaşlar eee Semoş gitti, işi vardı. Biz de temizlik yapıyoruz.
Ay biz gelmesek ne olacakmış kız? Pislikten ölecekmiş.
Aynen öyle. Ben şimdi mutfak tarafına geçeceğim.
Ana. Sen de mutfağı temizle bari.
Bir yandan da bavulumu yerleştiriyorum.
Ay duymasın ama bunu her söylediğimi.
Bir yandan bir yandan da çamaşır sereceğim. Çamaşır atacağım. Çamaşır toplayacağım.
Aa, biz gelmesek ne olacakmış bu ev?
Hiç sorma.
Sevim durdum.
Heh, ne diyeyim?
Durdum. De ki süpürgesi de aynı kendi gibi de.
Hiç çekmiyor.
Hiç iş yapmaya modası yok de. Hiç çekmiyor de.
Tamam.
On, havası bin beş yüz de evine bir süpürge almıyor de.
Ya millet bana sıçacak ağzıma.
Kız sus, küfür etme. Hadi bir, iki, üç. De de sen. Hadi açıyorum, tamam mı?
Ama tamam tamam.
bir, iki, üç. Ha.
Sevim o süpürge de hiç çekmiyor ha.
Aynı Semoş'un şeyine benziyor. Havasından bin beş yüz geçilmiyor ama süpürgesi de bir şey çektiği yok.
Çektiği yok.
Durdum durdum. Sesli konuş Sevim. Sesin gelmeyebilir süpürgeden. bir, iki, üç. Şey yap. Giydir bana, giydir.
Tamam.
Pis de tatillere gidiyordu. Köpek de. Bir süpürge almıyor evine de. bir, iki, üç.
Ben köpek. Anam. Gidiyor tatillere gidiyor, tatillere gidiyor da bir süpürge almıyor evine, çekmiyor işte, çekmiyor. Havası bin beş yüz.
Çekmiyor aynen.
Görüyorsun oraya değil mi? Görün görün.
Görüyorum he.
Anam iyi ki gelmişiz, bu evi temizliyoruz.
Görüyorum görüyorum.
Bu nerede, nereye gitti gezmeye yine?
Çekmiyor. İşim var dedi, çıktı gitti.
He.
O var ya mahsus kaçtı belki de bize yıktı işleri ha.
Bence de, bence de günah ya bize.
He.
Yazık bize ya.
Bi- bizi çalıştırıyor bizi. <laughs> Bizi çalıştırıyor.
Aa, havasından geçilmiyor ama. Mustafa da mı gitti onunla? Ne yaptı?
Musti götürdü zaten.
Öyle mi?
Sevim durdum.
He.
De ki tatilden de bir dünya elbise almıştı. Bana da bir tane almış ala ala de. O da sofra bezi gibi de.
Tamam.
Şu kabloyu attırsana oraya.
bir, iki, üç.
<laughs>
Anam bir de tatilden elbise almış biliyor musun bana bir tane?
Gördüm gördüm.
Sofra bezi gibi kendine dünyayı almış, bana bir tane hava atıyor.
Gör. E sen o bir tane aldığına şükret Sevim. Bir tane aldığına şükret.
Niye?
O kadar aldığına şükret.
Diyorsun.
E aynen öyle.
Aa,
Hiç hiç almayabilirdi de.
ay yazıklar olsun. Sen de onu mu tutuyorsun?
Aynen. Ya tutmakla alakalı değil. E,
Sanki tutuyorsun gibi geldi, tutuyorsun gibi geldi.
Nuriş durdum. De ki e, hiçbir akraban sana aldı mı de elbise de.
tamam.
Eyvah.
Sen de de nankörlük yapma de. O kadar aldı ya de seni düşündü orada o kadar
Eyvah, eyvah.
Aynen.
telaşın içinde de. bir, iki, üç açıyorum.
Ha. Aa Sevim sen de o kadar nankörlük yapma.
Ya
Hiç bir akraban aldı mı sana hiç bir tane elbise, bir hediye? Bir düşün bakalım.
düşüneyim bakayım.
Almadı kız, doğru söylüyorsun.
Ya düşün bakalım.
Almadı.
O kadar engabenin içinde, telaşın içinde seni düşündüğüne şükret.
Aa. Sen de ne kadar çok tutuyorsun, tamam almadı ama akrabam.
E tutarım. E o kadar şey.
Olsun, iki dedikodu yapayım yine.
E, yok yapma canım.
Rahatlayayım.
Arkasından dedikodu yapma, yüzüne desene geldiğinde.
Ay almaz, yüzüne söyleyemem.
Aa, arkadan dedikodu olmaz.
Ha. Der mi yüzüne diyemez.
Arkadan. Yüzüne diyecektin.
Durdum Sevim.
He.
Sevim de ki toz da alayım de, bak mumu görüyor musun?
He.
Solda. Onu görünce böyle bir şok ol. Bu ne almış eve de. Aa de, tamam mı?
Tamam.
Açıyorum. Şimdi oraya git. Şu tozu da alayım da böyle görünce çok şok geçir yani.
Tamam tamam. Tamam bunu bırakır gibi.
Bir, iki, üç.
Aa, ben bir de şuraların tozunu alayım. Anam bu ne be?
<laughs> O, aa,
Bu ne kız, tozunu alacaktım. Bu ne?
kız Sevim, Sevim onu sana almıştır.
Ana! Bu ne?
Sana almıştır onu hediye belki de. <laughs> Sana almıştır onu e, hediye. Aa,
Durdum ben de yine tozunu alayım de.
Aç aç. Aç.
Açtım açtım.
Aa! Ne kız bu böyle?
sana, sana hediye almış o işte.
Bunu bence sana yapıyor gibi geldi.
Yok bana yapmaz. Bana hayatta yapmaz.
Gelmedi değil mi?
Yok yok.
Kendisi yok değil mi? Ben methederim, çok güzelmiş derim.
Sana, sana, sana almıştır onu.
Anam korktum birdenbire.
Durdum Sevim.
Sana almış.
Kendi gitti ama bize neyi bırakmış bak.
Dur dur durdum durdum. Şeyde bak de fincan almış de bir tane de bana almamış düşünüp de de. Bir, iki, üç.
Ay fincanlara bak. Anam bak görüyor musun? İki tane almış.
Bir, birini bana aldı, birini kendine aldı o.
İnsan birini bana verir değil mi? Hani bana?
Sana almamış demek, düşünmedi.
Durdum.
<laughs>
Nuriş de ki sana da mum aldı ya baksana de. Bir, iki, üç.
Aa bana almamış görüyor musun?
Ay, Sevim, Sevim sana da mum almış ya baksana.
İkinizi almış.
Mum almış.
Anam. Allah Allah bunu bana mı almış?
Ay, kendine baksana, heykeller aldı.
Oo, belli.
Bir sürü hediyeler aldı kendine.
Ay şu çok güzel. Bunu bana versin ya.
Onu verir mi o sana?
Bunu versin bana, bu güzel.
Hayatta vermez.
Bunu bana versin.
Kız o sana verir mi onu? Mum almış gelmiş sana baksana.
Mumu sen, mumla değişelim fincanı.
<laughs> Mum, mum, mum yakta derdine bak diye almış onu sana.
Değişelim değişelim mumla.
<laughs> Otur mum yakta.
Ben işmiş yapmıyorum. Allah Allah.
<laughs>
Bana Allah mum, mum almış.
Dur. Durdum. De, de, de ki Sevim, süpürmeyi zor baş ettim. Silmeye kalkarsak hiç çıkamaz, çıkamayız de. Tamam mı? Her yerde gerçekten de leş gibi falan de. De de. Bir, iki, üç açtım.
Ana ben hiç toz moz alamam. Süpürmeyi zor baş ettim.
Neyse süpürsen o kadar o da o da yeter.
Aa toz moz alamam. Gelsin kendi alsın ya.
O, o da e,
Altı üstü bir sofra bezi elbise almış bana. Sana bak.
o
Fincan aldı. Bana aldığı şeye bak. Al diyor bak. Al diyor bak. Gördün mü? Al diyor bana.
aynen.
Yani bunu sen götür Almanya'ya.
Yok Almanya'da mum dolu kız, mum mu? Ben kendimi zor götüreceğim.
Olsun sen götür benden hatıra.
Ben kendimi zor götüreceğim Sevim.
Ben süpüreyim bari de bitireyim gideyim.
Ya.
Süpür, e, o süpür o bile yeter Sevim.
Yeter yeter. Gelsin kendi yapsın gezinceye kadar.
E, ya.
Tatil tatil gezeceğin evini temizlesin.
E bir daha Bodrum'a gideceğim diyor.
Ha, gider gider.
Bodrum'dan da sana aynı öyle bir elbise getirir yeter.
He diyorsun.
Evet.
Sevim durdum.
Ha.
De ki e, ama de güzelmiş elbise şimdi Allah içinde. Ondan sonra biraz da övün canım. Hep yerden yere vurmayın.
Tamam. Tamam.
Arada övün. Bir, iki, üç.
Ay bakma öyle konuştuğuma ya, işte ben esip gürlüyorum. Aslında elbise çok güzel biliyor musun?
E, evet.
Allah razı olsun.
Evet. Çok da yakı, çok da yakıştı sana.
Şaka yapıyorum. Yakıştı değil mi bana?
Sazanlar.
Kim getirecek ki bu devirde hediye alacağım?
Kız ben kız senden nankör gelme. Ben bile almadım kendime elbise.
Yok yok. Sen bile bana hediye getirmedin koca Almanya'dan. Yani yine bak yine beni düşünmüş.
Kız çikolata getirdim ya, yemedin mi?
Sus! <laughs> Benim Semoş'um bir tane.
<laughs> Semoşum anca
Bak o telaşta düşünmüş bile beni.
anca anca bahçesi süsleri getirdim ben.
Düşünmüş beni, düşünmüş.
Sen de vuruyor mu, övüyor mu, dövüyor.
Ben, ben aa, tozunu da alırım.
Kız dövüyor mu hiç belli değil Sevim ya.
Aa, öyleyim.
Vallahi.
Öyleyim.
Önce önce vuruyorsun, sonra da yukarı kaldırıyorsun.
Ne yapayım?
Önce bir batırıyorsun, sonra da çıkarıyorsun.
Ah ah. Bak elbise almış. Gitmiş de beni düşünmüş, hatırlamış. Allah razı olsun. Ben süpürürüm de silerim de.
Süpür, süpür, süpür şimdi.
Allah razı olsun Semiha'mdan.
Yavaş yavaş.
Süpür, süpür. Ben de bavulumu hazırlayacağım, daha eşyalarım var.
He.
Ee, eş.
Sen seni şimdiden bıraksak mı? Aa, ne yapsak?
Ay sen de bıktın herhalde benden.
Yok belki hediye getirirsin.
Kız havaalanından gidiyorum, nereden hediye getireceğim? Anca bir daha seneyi bekle. Kim öle kim kala Sevim.
Kim kala bir dahaki seneye.
Aynen, Allah ömür verirse. Kim öle?
Allah uzun ömürler versin canım.
Vallahi aynen öyle.
Benim yerime yaşamayacaksın ya.
Allah herkese sağlıklı uzun ömür versin.
Allah saat versin önce. Hayırlı saatler versin.
Sağlıklı uzun ömür versin. Allah herkese.
Amin, amin.
Amin.
Durdum ben, görünmedim ha, gizli geçtim oradan.
He tamam.
Tamam.
Tamam mı? Siz devam edin işte böyle gır gır şamata.
He.
Tamam mı canım benim?
Tamam bir tane.
Ha, çok da
Ay ben de mutfağa geçeyim, biraz toparlayayım. Otur otur nereye kadar?
bankaya gideceğiz ya.
Şuna bir, bir baksana.
Hemen toparlanalım.
Aha.
Dur.
Makineyi açacağız, bir şey yok toparlayacak.
Neyine bakayım kız?
Çekiyor güzel.
Çeker çeker hadi.
Aldığı kadar.
Ha ha hadi.
Aldığı kadar Sevim.
Ay canım benim ya.
Şey Sevim şimdi açacağım de ki paralı olanları otur diyor da iş yapmıyor, yaptırmıyor de, bana da iş veriyor hep bu de.
Heh. Tamam.
Bir, iki, üç. Bir geldim şuraya rahat rahat oturduğumu hatırlamıyorum de.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bir, iki, üç.
Ah ah. Nuriyem ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ne oluyor, ne oluyor bu hayatta? Paralı olanları oturtturuyor. Parasız olanlara da iş veriyor böyle. Bugüne kadar hiç oturduğumu hatırlamıyorum.
Kız ben de oturmuyorum ya.
Hep iş yapıyorum, hep iş yapıyorum.
Öyle, onunla alakası yok. Ben de oturmuyorum.
Acaba?
Geldim geleli eve. Gel.
Durdum. Nuriş sen onayla Sevim'e. Doğru diyorsun de, hep geldim dikkat ettim sana iş yaptırıyor de.
He. Tamam.
He, onayla beni.
Tamam mı? Ha, bir, iki, üç açıyorum.
Canım benim.
Aa, Sevim doğru. Ee, geldim dikkat ettim de hep sana iş yaptırıyor bu.
Değil mi? Hep iş yapıyorum, çalışıyorum.
Geliyorsun gidiyorsun iş yapıyorsun durmuyorsun.
Ay çünkü benim param yok yavrum ya. Ben parasızım. Ne yapayım? Ben de çalışıyorum işte. Gücümü gösteriyorum.
Valla çalıştırıyor, çalıştırıyor Semoş seni.
Çok mu çalıştırıyor beni?
Hem de nasıl?
Sen bunu söyledin ya, ben şimdi daha çok düşünürüm bu olayı.
Ne, düşün düşün.
He.
Bence de düşün.
Kullanıyor beni değil mi? Çalıştırarak.
Bir, bir hediye alıyor ondan sonra da e, istediğini yaptırıyor.
He.
Durdum Sevim. Hakikaten doğru diyorsun de. Bak bir elbise aldı de.
Tamam. Aha.
En fazla de iki yüze almıştır de.
He.
Bana beş yüz liralık iş yaptırıyor de.
Tamam.
bir, iki, üç. Çok uyanık de.
Hı hı. Canım benim. Bana bir elbise aldı. Etse etse iki yüz lira eder. beş yüz liralık iş yaptırıyor. Farkında mısın?
Farkındayım farkındayım Sevim.
He. Çok uyanık, çok uyanık.
Farkındayım.
Ay.
Aman sen de yap sen de e, bugüne kadar kimden hediye gördün de
Ya kimseden görmedim, o ayrı.
Semoş, Semoş gene eli bol.
Yok yok, veriyor, veriyor bak.
Semoş'um gene eli bol hiç durmadan hediyeler alıyor bir yerlere götürüyor.
Yok veriyor. Ha, beni götürüyor, götürüyor. Şimdi kötülerken biraz da iyiliğim canım.
Yani.
Acık sinirlendim diye de hep yere vurmuyor. Yani alıyor, gezdiriyor. Dün gece yaptınız, beni de götürdünüz, eğlendirdiniz.
Aynen.
Ay bak bana şey almış. Biliyor musun? Parfüm almış. İş yaparken bile sıkıyorum. Oh! Çok güzel, parfümüm de çok güzel. Ay.
Durdum.
Heh.
Senin olsun o. Bana hediye verdi de.
Tamam. Tamam.
bir, iki, üç açıyorum.
Ya gördün mü? Bana hediye verdi.
Hani? Aa. E daha ne istiyorsun sen de Sevim?
Görmedin mi? Hem de Avrupa.
Daha ne istiyorsun sen de?
Durdum Sevim durdum. Dün akşam verdi de. Şimdi vermedi de.
Heh.
Ben beni görmedi onlar, gizli verdim ya.
Tamam.
Kamera orayı almıyor çünkü.
Hı hı.
bir, iki, üç.
Bana bak, dün akşam verdi, haberin var mı bunu?
Ben ben görmedim.
Aa, sen görmedin mi?
Hele dedim Sevim parfüm kokuyor.
Ya yoksa senin ter kokuyordu. Bak parfümüm çok güzel, kıskanın.
Güle güle kullan.
Avrupa, Avrupa. O Türk parfümü kullanmıyor zaten.
O zaman hiç, hiç, hiç o zaman arkasından atıp tutma Sevim.
Bakma onun Türk koca aldığına. Aman öyle sinirleniyorum. Bakma bana işte. Arada bir şekerim yükseliyor galiba. E bırakın da arada bir konuşayım yani ben de.
Durdum durdum. Pis köpek de hayatta ucuz parfüm alıp kullanmaz de. Bir, iki, üç.
Hiç sorma ya kendisi yani hayatta ucuz bir parfüm görmedim kullandığını. Hep pahalı parfüm alıyor.
E ben onu Almanya'dan getiriyorum markalı parfümlerini.
Vay, Almanya'dan getiriyorum. O da bana belki Almanya'dan getirtti özel. Ya.
O var ya buradaki buradan aldığını bittiydi parfümü de onu vermiştir sana.
Hayır hayır buradan almadı.
Sen de Almanya parfümü diye inanıyorsun ha.
O buradan da alsa pahalı alıyor biliyor musun? Şimdi
Durdum. Hayatta dandik iş, dandiklerle işi olmaz de.
aynen.
Bir, iki, üç.
Hayatta dandiklerle işi olmaz. Ben çünkü yanında kaç kere girdim. Parfümcüye en pahalısını alıyor, en kalitelisini alıyor. Ay senin gönderdiğin, getirdiğinle değil.
Ben ben de ben de biliyorum öyle yapıyor zaten.
He, bana verdiği de kaliteli yani. Yanlış anlama yani.
Sevim durdum.
Semoş'un her şeyi kaliteli.
O da ev işine giderken de öyle alırdı de. Yalan mı?
Doğru.
En iyisini alır yerdim giyerdim. Bir, iki, üç.
Oo çok güzel. Ev işine giderken de o en güzelini yerdi. En güzel parfümü sıkardı. Ev işine gittiği halde. Ya.
Her şeyin iyisini alıyor vallahi.
Anam her şeyin iyisini istiyor. İyidir iyidir benim arkadaşım, boş ver. Ne yapacaksın, arada bir söyleneceksin yani.
Sevim durdum da şu halıyı bir bitir artık. Bitir de halının derisini yüzdün, yüzdün, yüzdün. Yüzdün, kaptırdın kendin, kafa durmuş.
Evet.
Şur, şura, şuraları bir süpür.
Bir, iki, üç süpürgeyi de sil, ağzını da temizle o şey demin gösterdin ya bana. Bir, iki, üç.
Ay nerede benim şeyim? Bezim bezim.
Ne bezi? Hasta bezi.
Hı.
Bir, iki, üç açıyorum.
Ay, şuraları da temizleyeyim de
Kız ıslakla yap, ıslakla.
yapışır.
Açıyorum.
Aç.
Sevim daha sen halıda mısın hala?
Temizleyeyim de. Aa ben öyle ince yaparım. Bir başladım mı o bilir beni.
Hala daha halıdasın vallahi.
Tabii parfümün hakkını vereyim.
He.
Ya elbise de almış, parfüm de almış.
Ben çıktım mutfak taraftan. Sen o tarafa geç hadi.
Aa, ne çabuk. Anam sen de gideceğim diye saf safladın işleri. Öyle yok.
Vallahi ben bugün misafirim. Ben daha yola gideceğim, havaalanlarında koşturacağım.
Diyorsun. Hadi öyle olsun. Hadi ben yaparım.
Hadi.
Hadi. Nasıl olsa bana elbise de aldı, parfüm de aldı.
Kız toplama daha orası var ya.
Oradan açarım orayı da.
He. E kablosunu ne sokuyorsun içine?
Şöyle çekeyim. Acık da dinleneyim ya. Hep de çalış çalış olmaz ki. Yoruldum.
Anam bir halıyı süpürdü, bu yoruldu vallahi.
Ay. Öf ateş bastı ateş.
Kız cam açık ya.
Oh.
Hmm.
Duruyorum duruyorum, siren sesi var. Bir iki üç.
Tren sesi var. Çok, çok, çok.
Bu işten. Gidince met mi edeceksin yoksa arkasından mı?
Ben, ben hiç kimsenin arkasından konuşmam.
Diyorsun.
Direkt yüzüne söylerim. Yani hayatta yapmam.
Ee, bilmiyorum artık, git de bir ararsın beni, söylersin.
Hatasını kusurunu bugüne kadar görmedim hatasını kusurunu.
Hı.
Görsem zaten direkt söylerim. Ee, bugüne kadar hiçbir şeyini görmedim. Gör.
Durdum. Sevim patlat şarkıyı. Hatasız kul olmaz de. Komik olalım ya. Bir iki üç
Tamam.
Ee,
açıyorum.
Hatasız kul olmaz. Bunu kabul et.
o, o, illa, il, e, tabii ki olur hatası ama bana karşı e, dob, dobra, dobra e, bana karşı hiçbir hatasını görmedim.
He. Vardır hatası. Söyle, söyle. Söyle.
Görsem zaten gelmezdim ikinciye. Üçüncüye gelmeyi bile düşünüyorum daha gitmeden.
E nasıl hatasını söylüyorlar iki ay tanıyanlar?
İki ay tanıyanlar. E onlar söylüyor. Demek onlar profesör.
İki ayda. İki ayda.
Onlar şey e, e, söylüyor.
Durdum ya, boş ver. Kimseyi karıştırmayın siz ya. Bir aman boş ver.
He,
Bir gün tanıyan da konuşuyor, boş ver.
Tamam, tamam.
he.
Tamam.
Bir iki üç.
Ben ben çok memnun kaldım.
Çok memnun kaldın ha?
Çok güzel.
Sevindik, sevindik.
Ee, senden de memnun kaldım.
Allah razı olsun.
Senin arkadaşlığından da Allah razı olsun.
Ben de hepinizden memnunum. Allah da sizden memnun olsun.
Memnunum. Hı.
Ne yapayım?
Yani yani e, memnun kaldım gerçekten.
Ama elbiseden çok memnun kaldım. Parfümden çok memnun kaldım aldıklarımdan. Belki bana zeytin de verir kız.
Güle güle kullan. Güle güle kullan. Verir.
Sağ ol. Belki yağ da verir bana.
Durdum. Verecek de Nuriş. Zaten söyledi de.
Ve, ve
Söyledik ya. Bölüşür de yarı yarıya de.
hı.
Bir iki üç.
Verecek zaten. Sevim tabii öyle ondan fazla fazla aldı.
Aa!
Fazla fazla aldı.
Aa! Ay çok iyidir Semiha, sen bakma.
Ay,
Ben sana, ya zaten sen duymadın değil mi? Orada kulaklarında fazla duymuyor.
ben e, mutfaktaydım senin.
Ben kötü bir şey söylemedim ki. Çok seviyorum dedim. Her yere beni götürüyor dedim.
Nuriş durdum. Kıvırıyorsun şimdi de. Demin arkasından attın tuttun ya de.
Ay.
Sevim, sen de vallahi ne yaptığın belli değil.
Ay çok iyidir.
Kıvırıyorsun böyle yanar döner.
Ay çok iyidir, çok iyidir.
Kıvır, kıvırıyorsun.
Onlar kıvırır hep zaten.
Kıvırıyorsun sen de. Ya e, ya ya böyle ol ya böyle ol.
Yok yok çok iyidir.
E, bir çizgide git.
Ay çok güzel elbisesi.
Arkasından atıp tuttun şimdi de kıvırıyorsun.
Elbisesi çok iyi. Ay Allah razı olsun.
Sana bir abla nasihatı yapma öyle. Doğru ol, e, doğru konuş.
Yok yok yapmadım.
Durdum Nuriş.
Yanlış anladın sen.
Böyle olmadı. Yap elinden. Böyle olmadı.
Öyle ayıp olur be, ayıp olur öyle.
He? Yok, çaktırmadan göster.
<laughs>
Komik olalım. Bir iki üç.
Yok benim arkadaşım yapmaz.
Se Sevim, böyle olma böyle bak bak böyle olma.
Ha. Aa, aa ben öyle miyim?
Öyle yapıyorsun bazen.
Aa.
Benim arkadaşıma laf söylettirmem ben kim olursa olsun.
Yok yok iyidir iyidir.
Benim arkadaşıma.
İyidir.
Bak e, karşında beni bulursun haberin olsun.
Ben onu çok seviyorum.
He, karşında.
Sen, ona kimseye laf söyletmem.
En ufak bir yanlışını buldum mu gördüm mü karşında atlar gelirim buradan.
Olur mu?
Tepene atlarım.
Bana parfüm aldı, elbise aldı, zeytin verecek, salça verecek. Daha ne verecek? Ne getirdi başka?
Her şeyi getirdi aldı.
Aa çok iyi. Vermezse kötü.
Kestane, kestane şekeri aldı.
Ondan da verecek mi?
Kestane ta- tabii al git.
Aa, o zaman çok iyi benim arkadaşım, çok iyi.
<laughs> Sen de az çıkarcı değilsin. Az çıkarcı değilsin.
Ne aldı kız başka?
Sevim sen de. Vallahi Deminden beri atıp tutuyordum vallahi, ne çıkarcısın.
Aa, ben hep iyiledim kız, sen yanlış anladın.
Ne çıkarcısın sen.
Ben ondan bahsetmedim.
Nuriş durdum şimdi, çok da şey yapma. İtin götüne sokup çıkartma.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Eyvah. <laughs> E, de ki e, o da seni seviyordu. Sevmese alır mı de.
Tamam.
Sen de iyi insansın de.
Tamam.
Yani.
Bir vuruyoruz, bir şey yapıyoruz.
He aynen. Hadi bir iki üç.
<laughs> Seveyim ama o da seni seviyor.
Değil mi?
Arkadaşlığını seviyor.
Ben de onu seviyorum.
Sevmesi almazdı zaten. Sana değer vermese, sevmesi almazdı.
Aynen, aynen. Allah razı olsun.
Ta nerelere gittik, oralardan bile seni düşündü.
Gerçekten ben çok gururlandım.
Arkadaşlığınızı bozmayın. Ben bak alıp gideceğim.
Amin.
Hani benim arkadaşlığım tamam oradan da devam edecek ama sen her zaman e, Semoş'umun yanındasın, yakınındasın.
O ayrı. Heh. Allah bozmasın.
Her zaman yanın, her zaman yanında ol, e, her zaman iyilikli ol.
Tabii ki, tabii ki.
Kötülükten hiçbir şey çıkmaz. E, birbirinize yardımcı olun, e, birbirinize destek olun.
Durdum. Bir saniye, unutma lafını. Sevim, sen şimdi yine burada devreye gir. Bu da bu paranın kaynağını nereden buluyordu? Kaç milyara diş yaptırdı? on bir milyara de.
Hı, tamam.
bir iki üç.
Canım ya bir şey soracağım ben. on bir milyara diş yaptırdı. Bu paranın kaynağını nereden buluyor?
Anam Sevim çalışıyor kadın. Dağ tepe çalışıyor, hiç durmadan emek veriyor.
Ben anlamadım yani.
E, e, sen, e sen de bu işin içindesin.
Bayağı bir geliri var.
O kaç seneden beri çaba sarf ediyor, emek sarf ediyor.
Anam ben bir to tuğman tuğman mı diyorlar, alamadım.
Çalışıyor sağ olsun. E Semoş'un yaptığını da herkes yapamaz yani.
Ee, doğru söylüyorum.
Semoş'un Semoş'un yaptığını e kendi ağzınla diyorsun Sevim.
Doğru söylüyorsun. Doğru doğru.
<clears throat> Semoş gibi kimse olamaz.
Tamam. Olamaz, doğru.
Semoş, Semoş'ta yok yok komiklik var, dra- mesela duygusallık var, her şeylik var.
He, doğru. Ben sana işte sordum yine.
Üretiyor, ha, üretiyor çok fazla.
Sordum.
Yani e, e, Reşit de destek oluyor.
Nereden geliyor hani?
İnsanlar ne kadar dese de kocası var.
He. Oluyor değil mi?
E, tabii ki kocası arkasında her zaman.
Dişlerini o mu yaptırdı?
E, tabii ki e, Reşit yaptırdı dişlerini.
Onu duymuştum ben de.
Hmm, Reşit yaptırdı. Tatile gönderdi, para verdi eline.
Onu da duydum.
Çıkardı o.
Nuriş durdum ama borç verdi de.
Aha.
Maaşını alınca verecek de.
Hı hı.
Öyle.
Ya.
Yalan mı? Değil. bir iki üç.
Hı hı.
Ne kadar verdi Reşit?
Ama Reşit on bin lira verdi tatile giderken ama borç verdi.
Oo, nasıl yani borç verdi?
E, aylığını alınca verecek. Öyle.
Kocası borç verdi.
Aynen.
Durdum. Vallahi öyle. Yemin ederim istedim.
Onu biliyorum zaten, ben biliyorum onu.
He tamam.
Aha.
bir iki üç.
Vallahi öyle bak, borç verdi.
Geri alacak.
Geri alacak. Aha. Kızım Semoş kendi yalnız, ben bildim bileli. üç sene olacak tanıyalı. Ben daha fazla içindeyim hani dışarıda göründüğünden.
Kocasından borç aldı, tatil yaptı, geriye verecek maaşını alınca.
Aynen. He, aynen.
İyi mi kötü mü anlamadım, sen açıkla.
Vallahi e, ben bir
İyi, iyi
Normal mi?
şey demiyorum.
deyin, iyi deyin. İyi canım.
İyi, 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 iyi.
Allah Allah.
Herkes kendi parasını harcıyor.
E, iyi.
Borç da olsa yanımda oluyor.
Borç olsa yanında en azından.
Yani güzel düşünmek lazım.
Onun da kendine göre ödemeleri vardır. O yüzden yani
Ha.
Çok borcu var deyin.
birbirlerine yani çok, onun da çok borcu varmış.
Çok borcu var. Yalan değil. bir iki üç.
O da borç ödüyor.
Hmm.
Mecbur tabii. Çalışıyor adam. Gece gündüz çalışıyor. Gece saat ikilerde.
E ne aldı? Villa mı aldı?
E, onu ben bilemem. Onların e, içinde olan bir şey.
Sevim şimdi devreye gir. Borç var ya dükkandan canım benim, iflas ettik ya.
Hı.
Ha.
Bir, iki, üç.
Şey borçları vardı, daha önce iflas etmişlerdi. Bankalara borçları vardı. O borçları mı diyor?
He. Onlardır. Onlara ödüyor. Sen benden daha iyi bilirsin.
Ha, onu biliyorum ben geçmiştekileri.
Tamam on, onlardır. E buraya taşındı, ev yaptı. Kolay değil yani.
O zor, zor. Ama bunu Semiha tek başına yaptı.
Kolay değil. Geçin. Tek başına yaptı tabii. Tek başına yaptı.
Yani Reşit de tek başına kendi borcunu ödüyor.
Öyle.
O kendi işine bakıyor.
Aynen. Aynen.
Karı kocalar ama herkes Alman usulü.
Öyle. Öyle.
Öyle mi oluyor?
Öyle.
İyi, o da güzel.
Öyle. Güzel.
Benim Semoş'um iyidir, boş ver.
Süpersiniz. Aynen öyle.
O, İyidir.
Semoş'um iyidir.
E, en azından
Bir, iki, üç.
Semoş'um iyidir.
bir A- Reşit de çok iyi bir insan.
Allah biliyor.
İlla yani çok çok iyi bir insan.
Yok, kötü demiyoruz zaten.
Çok saygılı bir insan.
Yani Reşit'i ben gerçekten severim.
Çok saygılı bir insan.
Yani Semoş da söyler. Ben her zaman takdir etmişimdir.
Aynen, aynen.
Yani ona bir sözüm yok. Sadece merak ettiğim için sordum.
Ya öyle, sen daha iyi bilirsin zaten.
Yani ya iyiliği iyidir. O da merhametlidir.
Ya herkes herkes işini biliyor en azından.
Yani
O kendi işini yapıyor. Semoş o kendi işini yapıyor. O onun işine karışmıyor.
anladım.
O onun işine.
O da güzel.
Nasıl senin e, mesela dikiş diken kadınlar var, fabrik başka bir işi inşaat yapan erkekler gibi bunlar.
Tabii tabii. Aynen.
Senin dikişine e, kocan bilemez.
Aynen.
Yani e, senin diktiğin dikişi onun yaptığı inşaatı sen yapamazsın.
Tabii canım tabii.
Aynı öyle düşün yani, o şekilde düşün.
Olsun, Allah yollarını açık etsin, ne diyelim.
O, o şekilde düşün.
Allah razı olsun. Bizlere de faydası oluyor.
Ama ama önemli olan ihtiyaçları olduğunda e, hani borç da olsa birbirlerinin yanında olmak, destek kimde varsa o ona veriyor, o ona veriyor.
Destekliyorlar. Destekliyorlar. O güzel. O güzel.
Geçinip gidiyorlar. Bu da böyle güzel bir şey. Hiç e, eşine para vermeyen insanlar var. Böyle kısıtlı pazar parası verenler var. Çok gördük yani, öyle insanları da gördük.
Nurişim de ki şahit oldum da olmadık mı? Ee, ne eşinden yananlar var da pazara yollamıyor, para vermiyor, şöyle böyle. En azından bizim yani borç alma şeyimiz oluyor.
Yani yani yani
Bu da çok güzel bir şey kesinlikle. Güzel yönden bakmak lazım.
yani.
Açıyorum. Bir, iki, üç.
E, e, Sevimcim ne, ne insanlar var biliyorsun mesela böyle e, eşi pazara gidecek yalvar yakar ya da evine eşya alacak ya da bir tek elbise almayan, bir çift çorap almayan eşler var.
Vermiyorlar, vermiyorlar. Var var.
E, Yani e, karısını insan yerine koymayanlar var, dövenler var, küfredenler var.
Olmaz mı?
Çok öyle iş, e, eşler e, yani duyuyoruz e, o kadar huzursuz e, insanlar var ki kapı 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 dışarıya mesela salmayan eşler var.
Yok, bunlar huzurlu, ben onu biliyorum da.
Bir yere e, gitmeyen eşler, karısını bir yere salmayan eşler. Ya anlayış çok önemli biliyor musun böyle durumlarda?
Tabii canım, önemli olan işte beyin uyuşması.
Anlayış, birbirini, birbirini anlamak, birbirini yani konuşarak.
O ona karışmıyor, ona karışmıyor.
Ya karışmıyor derken tabii ki karışıyor.
Yani şey anlamında.
İş icabında karışmıyor yani.
He.
Ya Semiha'ya güveniyor, özgür bırakıyor anlamında dedim ben.
Ama yani yani güveniyor.
Allah bozmasın ya, iyi.
Allah razı olsun bak her, her erkek salmaz.
Böyle güzel gidiyorlar.
Şahsen benim kocam sağlıklı olsaydı ben gelip de buralarda kalamazdım.
Ben de onu demek istedim. Hayatta.
Benim eşim öyleydi yani.
Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum.
Ama e, Reşit Allah razı olsun ta nerelere gidiyoruz, oraya buraya gidiyoruz.
Gönderiyor, gönderiyor.
Bir defa bile demedi ki sen ne yapıyorsun diye.
İyiyim de diyor, yeter diyor.
İşine yaptığı işe saygı duyuyor Semoş'umun yani.
O da güzel.
Yaptığı işe saygı duyuyor. Bu çok önemli insanların arasında.
Allah yollarına açık etsin diyelim, ne diyelim.
Aynen öyle. Bu çok önemli.
Hoş geldin.
Kızlar, başından beri hep beraberdik. Bir el sallayıp. <laughs>
Allah sen, sen bizi mi kandırdın kız sen, Allah kahretmesin.
<laughs>
Bize bir de bize yaptın değil
Abime yaptığımı size yaptım.
Nasıl başından beri beraberdik?
mi? <laughs> Kapatıyorum diyor.
Size şöyle böyle diyeyim dedim ya.
He.
Hep benim sesim çıktı orada. Ben hiç durmadım.
Çıktı durmadan.
<laughs>
Yemin et, güzel oldu ama, güzel oldu ama. Vallahi çok güzel oldu o zaman.
Vallahi var ya.
Güzel şaka oldu.
Allah sen bizi mi şakaladın kız? Sen çok fenasın.
Ya iyi yaptı.
Onu yapın bunu yapın doğal.
Doğal bir şey oldu.
Aynen.
Ben seviyorum doğalı.
Ay.
Bazı şeylerde kestirmiyorum.
<laughs>
Sen var ya çok fenasın.
Şey, hatasız kul olmaz da diyor. Hatasız kul.
<laughs>
Ay alem kadınsın sen ya.
Ay.
Yaptın yapacağını.
Bir gün bana böyle yapıyor bu. Sen diyor, e şimdi diyor razı olacağım ya. Razı değil mi yanlış şey?
Ay.
Tamam diyor, ben de diyorum şöyle şöyle yaparım. Meğersem beni çekiyormuş.
<laughs> Çok bu.
Yakayı diyorum böyle böyle süngerim vardı benim bir zamanlar. <laughs>
Ver.
Süngerli Raziye.
Bi- bi- Bizi de kekledin gene değil mi? Yaptın yapacağını gider ayak abine yaptığını.
Ay.
Senaryoyu yazdı, çizdi, oynattı.
<laughs>
Aynen <laughs> alem kadınsın ya.
Evet. Güzel de oldu bence.
Ben de.
Gülmekten öldüm yemin ederim arkada. <laughs>
Orada tutamıyor kendini,
Güzel de oldu.
Evet, bunlar gerçekten sabah bak kameranın önüne geliyorum, geçiyorum hiç uyanmıyorum.
geçtim diyor. <laughs> Ama eğildim diyorsun ya oradan, alem kadınsın ya. Beni görmediler diyor bir de.
Parfüm uzatıyor, <laughs> alıyor.
<laughs>
Bak diyor, akşam
Sen çok mum al diyor, şunu şunu de diyor, bunu de diyor.
Ama bana gerçekten verdi o parfümü.
<laughs> Allah.
Güzel makara yaptı vallahi.
Alem kadınsın.
Bizi kekledi, güzel kekledi.
Aynen. Bundan var ya
Ay.
Allah uzun ömürler versin.
Semoş bu. Semoş bu nerede ne yapacağı hiç belli.
Yaşlanmazsın,
Aynen.
Ay.
yaşlanmazsın. Bunu çok güzel düşündün
Ne,
Ay.
gerçekten.
ne zaman nerede ne yapacağı hiç belli
Süper.
Evet, bu bana özgü bir şey.
olmuyor.
He, çok güzel oldu.
Yani nerede ne yapacağı.
Ha.
Doğal oldu.
Aynen.
Hatta birisi dedi ki birisine yapsana dedi.
He.
<laughs> Dedim ki bu bana özgü bir şey.
<laughs>
Yani ben
He, he,
Aynen.
yaparım bunu <laughs>
he.
Aynen.
sadece.
<laughs> Ya.
Çok güzel oldu vallahi.
Aynen.
Çok güzel oldu. Ee,
Ama e, tavsiye ederim, Yunus da sana yapabilir böyle bir şey. Çok güzel olur kesinlikle.
Yunus yapar, bırak, hatırlatma öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Niye daha güzel olur?
Beni, bana ölürler gülmekten. Ben çünkü şeyimdir.
Ay. <laughs> Biraz biraz
<laughs> Çabuk gaza gelirim.
Git diyorum.
saftirik de hemen inanıyor.
Git diyorum mumun tozunu al diyorum. <laughs> Şaşır görünce. Diyor. Ah, ah.
<laughs>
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 Şimdi kendinizi izleyin günler.
Ay. Ay.
Sizleri öpüyorum.
Sizleri öpüyoruz.
Desteklerinizi bekliyorum.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Semoşumda kalın. Allah'a emanet olun.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ay.
Bence çok gülecekler buna.
<laughs> Biz şimdi bankaya gideceğiz.
Aynen.